Geçenlerde Gavsumuz buraya gelince şurada durdu. Son gelişi. Dedi Allah annene rahmet etsin dedi. Çok faydası oldu bu tekkeye dedi. O benim en büyük destekçimdir dedi. Gavs-ı Kasrevi zamanında dedi, bir yerden geliyordum dedi. Dedi ben haber gönderdim gelsin dedi. Geldi dedi ne var dedi. Dedim bana kahvaltı hazırla, hazırla dedim. E dedi vallahi bilseydim bunun içindir gelmezdim. Yani tekkenin işini bırakıp sana gelmezdim dedi. Dedim biz yani aç mı kalalım dedi falan dedi. O kadar tekkeye bağlıydı. Onun için gerçekten evet.